Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bunları buna sokmak istiyorum ama sokamıyorum. Bakın. Nasıl oluyor? O kadar para verdim buna. Böyle verdiler bir de. Çıkmıyor da. Sihirli oyuncak diyorlar. Biraz yaklaştırayım hatta, bakın. Ne göremiyorsunuz? Neymiş de. Böyle yapınca oluyormuş. Durun. Şurada deneyeyim artık. Hatta şöyle şöyle koyalım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar oldu. Vallahi. Ne oldu ki şimdi? Benim çalım.